Efendim cümleten selamünaleyküm. Akşamınız hayırlı, gününüz bereketli olsun inşallah. Ben öncelikle bizi bu akşam bir araya getiren Rabbime hamd etmek istiyorum. Bizi yerel yönetimlerde idare edecek belediye başkanlarının seçilmesi açısından son derece önemli seçimler. Yani bizim tabirimizle o ilçenin en emin insanını seçeceğimiz belediye seçimleri. Biz daha yaşanılabilir bir şehir haline getirmek istiyoruz İzmir'imizi. Ve Sayın Başbakanımız da sadece Türkiye Cumhuriyeti'nde değil, Osmanlı tarihinde dahi olmak üzere en uzun süre bakanlık yapmış bir bakanımızı İzmir'e Büyükşehir Belediye Başkanı olarak atadı. Ve bakanlığı sürecinde dört bin tane projenin altına imza atmış. iki yüz milyar T L bugünkü rakamla, önceki rakamla iki yüz katrilyonluk yatırım yapmış. Türkiye'nin bir ucundan bir ucunu bölünmüş yollarla, duble yollarla inşa etmiş. Türkiye'de yirmi yedi olan hava sayı, havaalanı sayısını elli ikiye çıkartmış. Eskiden Ağrı'da havaalanı var mıydı? Şimdi uçakla Ağrı'ya gidebiliyor muyuz havaalanı? Buradan İzmir'e kalkıyor mu uçak? Gidiyor. Pegasus mu gidiyor?
Türk Hava Yolları.
Buradan biniyorsun uçağa, bir saat yirmi dakikada Ağrı'da.
Ağrı Üniversitesi.
Ben üniversite Erzurum'da okudum. Gençliğimde. yetmiş beşli yıllarda. Buradan binerdik Dadaş, Dadaş Turizm'e Tanrıverdi'ye. Arkadaş yirmi dört saat giderdik. Gençtik, fark etmiyorduk ama Erzurum'a indiğimiz zaman kemiklerimiz,
Başkanım yirmi dört saat çekmiyordu. Başkanım daha o zaman daha az kısa çekiyordu.
ay tek şeritli yollar.
Vallahi daha...
Bir de kaptan, o zaman İran'a Avrupalı tırlar gidiyor geliyor. Sakal tutanı bilir, Kızıldağ, Refai.
Şimdi bunların hepsini yapan Ağrılıdır.
Kışın kardan, kışın kardan bir kayardı tırlar. Kilometrelerce uzunluğunda konvoylar oluşur. O tır yoldan kalkacak, biz yoldan Erzurum'a geçeceğiz. Öyle değil mi kaptan?
Öyle de şimdi o zaman üç yüz ikiler zamanla biz daha rahat gidiyorduk.
He. Şimdi yollar rahat, arabalar da rahat.
Şimdi biraz daha uzamış. Ama bunların hepsini yapan biz kendisine çok teşekkür ediyoruz. Ne de olsa Ağrılıdır Binali Yıldırım. Bunu bilen yok herhalde. Ağrılı yaptı mı?
Ne yapar?
Şimdi onu anlatıyorum. Yani ben talebeliğimde o yollara yirmi dört saatte gidiyordum. Örnek vermek açısından söyledim. Ama şimdi buradan uçağa biniyorsun, Ağrı'ya bir saat yirmi dakikada gidiyorsun. Oradan biniyorsun, buraya geliyorsun. Bu imkanlar ülkemizde aslında daha önceden yapılabilirdi. Ama yapılmadı. Ama bunu yapan, bunu yapan Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanımızı Sayın Başbakanım İzmir'e Büyükşehir Belediye Başkanı olarak tayin etti. Aslında bize bir emanet verdi. Böyle değerli, böyle projeci, böyle işi bitiren bir insanı İzmir'e Büyükşehir Belediye Başkanı olarak vermesi İzmir için bir şanstır kaptanım. Aslında bir de az evvel kaptanımın da değil, kaptanım diyorum kusura bakma.
Ya estağfurullah. Doğru, doğru.
Ve kökü de Ağrılı olan bir Büyükşehir Belediye Başkanımız. Öyle değil mi?
Evet.
Evet.
Ağrılı.
Ağrılı. Eleşkirt'ten mi?
Eleşkirt, Tayır ilçesinden.
Eleşkirt'in Tayır ilçesindeymiş. Ama Erzincan Refah'a gözüküyor ama esas kökü oradan geliyor. Daha yaşanılabilir, daha imkanları bol, daha güzel bir şehri biz nasıl yaratabiliriz, nasıl meydana getirebiliriz, bakanımızı İzmir'de nasıl istifade edebilirizin biz aslında bundan sonra inşallah proje bazlı çalışmasını yapmak istiyoruz.
İnşallah.
Ve ben inanıyorum ki İzmirli Sayın Bakanımızı çok seviyor. Sayın Bakanımız da İzmir'i çok seviyor. Aynı zamanda Bornova'da ikamet ediyor. Singöre bir daha katlandı. Hem Bornovalı, hem Ağrılı, hem İzmirli hem de otobüsçü. Tamam.
Başkanım. Bornovalı dediniz de.
Evet, şimdi bak bakanımız Bornova'da oturuyor. Bakanımız İzmirli, bakanımız Ağrılı, bakanımız otobüsçü. Tamam, dört tane görevimiz var.
Güzel meslek.
İlhan Kaya zaten Bornova çocuğu. İlhan Kaya'yı benim anlatmama gerek var mı?
Yok yok.
Hayır.
Ben gençliğimde İlhan Kaya'yı tanıdım. Aslında benim abimdir, değil mi? Yani o siyasete aktif olarak devam ederken biz daha gençtik. Sivil toplum örgütlerinde görev yapıyorduk. Onun milletvekilliğini çok iyi bilirim. İl başkanlığını çok iyi bilirim. Ve belediye başkanlığı da inşallah Bornova için bir şanstır diye düşünüyorum. Binali Yıldırım nasıl İzmir Büyükşehir için, bütün İzmir için bir şanssa, Bornova'nın içinden sizin aranızdan yetişmiş bir kardeşimizin de buradan belediye başkanı olması sizin için bir şans inşallah.
İnşallah.
İnşallah biz bu seçimlerde elimizden geldiği kadar bu kardeşlerimizin seçilmesi noktasında gayret sarf edeceğiz. Gayret bizden, takdir ve tevfik Allah'tan inşallah. Biz ona inanıyoruz. Bu iki değerli kardeşimizin de inşallah hem Bornova'da hem Büyükşehir'de belediye başkanı olması için sizlerden destek bekliyoruz arkadaşlar.
İnşallah.
Onun için ben sizleri Allah'a emanet ediyorum.